Ya Zümrüt, bir kağıt kebap yaptırsak vallahi çoktandır et yemiyorum yani.
Aha.
Ne oldu, kapı mı çaldı?
Kim geldi acaba?
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Aa, Betül'cüğüm hoş geldiniz kızım.
İyi akşamlar. Hoş bulduk Zümrüt teyzeciğim.
Hoş geldin Yaman.
Hoş bulduk.
Güzel kızım.
Ben çok kızdım sana.
Gel bakayım, gel, hoş geldin. Otur. Hoş geldin. Hoş bulduk, merhaba.
İyi akşamlar Hüseyin amca.
Ne haber?
İyi canım, sen nasılsın?
İyi. Yaman'ı gördüm, daha iyi oldum. Uğraşacak bir şey arıyordum.
İyi gördüm seni Hande. Geçmiş olsun.
Ya Allah aşkına kapatsana şu televizyonu.
Ya arada bir bakıyordum, tamam kapatayım.
Bizim de böyle izlediğimiz bir dizi vardı, hatırladın mı? Gençlik dizisi. Hatırladın mı? Ya hani sevdiğimiz çift ayrıldı diye okula gitmemiştik, çok üzülmüştük. Annem bize puding yapmıştı, ağlaya ağlaya yemiştik, hatırlamadın mı?
İşte sonra babam geldi, demediğini bırakmadı oğlum. Allah Allah.
Bana ne abi ya? Ne anlatıp duruyorsun bunları bana? Bunun için mi geldin buraya?
Ee, Ayşe şimdi künefecide işe girmiş ha? Sen oranın müdavimi olursun şimdi. Tabii. Ayşe manzaralı künefe. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Artık damağında aşk acısı mı kalır? Yoksa künefenin tadı mı kalır? Bilemem. Uzaktan baka baka özlersin.
Uzaktan ha? Kar taneleri gibi birbirimize dokunmadan yaşayacağız diyorsun yani, öyle mi? Hani bu kar taneleri yeryüzüne düşerken birbirine değmezmiş ya. Ne dikeni batacak gülün, ne kokusunu çekebileceğiz ciğerimize. Öyle uzak bir yerde değil ha. Dünyanın bir ucu da değil. Yakınımızda, dibimizde. Orada kızcağız. Ama öyle bakıyoruz sadece uzaktan. Ne unutacak kadar uzak, ne dokunacak kadar yakınız birbirimize.
Araftayız yani abi, Araf'ta. Abi ben ne sevmeyi becerebildim, ne uzak durmayı becerebildim ya.
Oğlum.
Ya ölüm tek seferlik. Eyvallah. Bir kere tadıyorsun, bitiyor. Ama ben her gün ölüyorum abi. Her gün paramparça oluyorum Ayşesizlikten. Her gün bir parçam ölüyor. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Bu öyle bir gece ki ne ay var ne bulut. Zifiri karanlık. Önümü göremiyorum. Yolumu bulamıyorum. Ne yapacağım bilemiyorum abi. İçim yanıyor içim. Dünyaları içsem yetmez. İndirmez. Neyse hadi afiyet.
Kardeşim. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş. Nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldım dünkü geceden? Neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş. Nasıl edem ben? Kardeşim,
Abim dur.
şimdi şöyle bir anlaşma yapıyoruz. Dağ evine ben bırakacağım seni. İtiraz yok.
Ben daha evine gitmeyeceğim abi. Ayşe çağırdı beni.
Hayda. Ha.
Yarım kalmışız. Onu konuşacakmışız.
He. E tamam o zaman oraya bırakacağım ben. İtiraz yok.
Yok abi yok. Sen konağına gidiyorsun, ben Ayşe'me gidiyorum. Tamam. Hadi.
İyi o zaman. Kardeş bir hesap versenize.
Sinan Bey hesap ödendi. Zorlamayın. Hadi.
Sen ne giyeceksin düğünde?
Daha bilmiyorum, karar veremedim. Bakıyorum.
Çok az kaldı.
İşler nasıl olacak? Hiç ses seda çıkmadı senden.
Abi ben sana bir iki güne ayrıntıları aktaracağım ya. Şimdi Hande bu durumdayken seni darlamak istemedim.
İyi de bu Sancakzadeler otel inşaatı için yüklüce bir kredi almışlar bankadan. Bu neyin nesi?
Abi müsaade eder misin, ben bir telefona bakayım.
Handeciğim ben alırım onları. Sen şey yapma, hastaneden yeni çıktım. Ya bırak. İyiyim ben.
Allah'a çok şükür iyileşti. Sen misafirsin kızım, otur.
Olur mu Zümrüt teyzeciğim? Ben de bu evin kızıyım.
Her şey yolunda Bahtiyar abi ya. Bir şey yok yani. Hande'nin... Tamam ben şey yapacağım abi. Hocam.
Ha ne diyordun?
Yok ben Bahtiyar abiye sizde olduğumu söylüyordum ya. Şey değil yani.
Bu çekingen haller ne ya? Nikah şahidim olmaktan vaz mı geçtin yoksa? Yaman. Beni ziyarete geldiğini biliyorum. Söylediklerinin de hepsini hatırlıyorum.
Sağ ol kızım.
Sen böyle şakalar yapmayı çok seversin ama... ölümün şakası olmaz Hande. Beni duyduğunu biliyorum. Sen hiç kabullenmek istemedin ama... bizim aramızda asla kopmayacak bir bağ var. Sen ölürsen ben de ölürüm kızım. Ben sana yalan söyledim. Bitti dedim. Çünkü ben seninle takılı kaldım Hande. Bu yüzden kaçtım, bu yüzden evlendim. İnsan kalbi acıyınca çıkarıp atabilir mi? Ben seni içinden çıkarıp atabilir miyim? Sen benim kalbimsin. Ama başka çarem yok. Kendi yoluma gitmeliyim. Kaderimle hesaplaşmalıyım. Bana bunun cezasını kesme Hande. Bak beni yalnız bırakma, tamam mı? İstediğin kadar kızdır beni. Bin kere Ferit de. Yani istediğin gibi oyna benimle ama bak. Beni sensiz bırakma, tamam mı?
Kalp Yarası A T V'de.